Artık hata yapma hakkımız yok.
Yaptıklarının hesabını ödeteceğim.
O gücü hak etmiyorsun.
Çillene veda et.
Hazır mısın Solin?
Hazırım Müdrik amca.
Herkesin merak ettiği şu turnuvayı yapalım. Sen başla Solin.
Peki Müdrik amca, Harkas yeraltı saldırısı.
Savun Buzor. Şimdi saldır Buzor.
Savun kendini Harkas. Ayağa kalk Harkas.
Ayağa kalk Buzor ve dondurulmuş zamanın pençesi. Savunma yapmalısın Solin.
Hayır Harkas, ayağa kalk ne olur, bu kadar çabuk bitemez. Oley, işte bu Harkas, işte bu. Nize kapanı Harkas.
Terk edilmiş dağların efendisi Safter saldırısı ile savun kendini. Evet Buzor, işte bu. Solin, bazen kendini saldırılar ile savunmalısın. Savun kendini Buzor.
Terk edilmiş dağların efendisi Buzor, seni çağırıyorum. Şimdi hızlı saldırı Buzor.
Kendini savun Harkas.
Ayağa kalk Buzor. Ve şimdi hilal saldırısı Buzor.
Kendini savun Harkas.
Saçmalama Solin. O senin cillen. Bir daha bunu dediğini duyarsam ve Harkas'ı kaybettiğini görürsem onu senden ben alırım. Anlaşıldı mı Solin?
Teşekkür ederim Müdrik amca. Anladım Müdrik amca.
Artık hata yapma hakkımız yok.
Yaptıklarının hesabını ödeteceğim.
O gücü hak etmiyorsun.
Çillene veda et.